Bilirsiniz her ülkenin bir hikayesi vardır, değil mi? Genelde hep zaferler, başarılar, gurur duyulan anlar anlatılır. Ama biz bugün gelin o portrenin pek de bakılmayan, biraz gölgede kalmış kısımlarına odaklanalım. İşte bu soruyla yola çıkalım. Düşünsenize, bir ülkenin ruhunu, karakterini sadece o parlak başarıları mı belirler? Yoksa asıl hikaye en derin çatlaklarında, verdiği mücadelelerde mi saklıdır? İşte o portreye şimdi daha yakından bakacağız. O fırça darbelerinin altına bir inelim bakalım orada ne var. Çünkü biliyor musunuz, bazen en parlak görünen başarılar aslında en derin çatlakları gizlemek için oradadır. İlk durağımız refahın bedeli. Yani en zengin, en istikrarlı görünen ülkeler bile kendi içlerinde ne tür bedeller ödüyor? Gelin hep birlikte görelim. Şimdi Hollanda deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen kanallar, laleler, yüksek bir yaşam standardı, yani tam bir refah sembolü, değil mi? Ama aynı zamanda dünyadaki en yüksek servet eşitsizliğine de sahip. İşte ilk paradoks tam da burada karşımıza çıkıyor. O parlak tablonun arkasında inanın inanılmaz bir dengesizlik var. Rakamlara inince bu dengesizlik daha da çarpıcı hale geliyor. Düşünün, nüfusun sadece ama sadece yüzde birlik bir kesime ülkedeki tüm özel servetin üçte birinden fazlasına sahip. Yani bu ne demek? Refah var ama bu refah herkes için aynı anlama gelmiyor. Peki bu durum sadece Hollanda'ya mı özel? Hayır. Gelin bir de İsviçre'ye bakalım. Bir yanda dünyanın en pahalı, en zengin ülkelerinden biri ama öte yanda ne var biliyor musunuz? Halkının büyük çoğunluğunun ev sahibi olamadığı bir kiracılar ülkesi. İşte bu, zenginliğin her zaman refah demek olmadığının en net kanıtlarından biri. yüzde seksen yedi. Peki bu neyin oranı dersiniz? Bu, Lüksemburg gibi yine çok zengin bir ülkedeki yaklaşık boşanma oranı. Demek ki ekonomik istikrar tek başına yetmiyor. Bazen o refah, sosyal doku üzerinde hiç beklemediğimiz baskılar oluşturabiliyor. Şimdi rotamızı sorunların artık tek tek değil, birbiriyle derinden bağlantılı olduğu, adeta bir zincirin halkaları gibi iç içe geçtiği ülkelere çevirelim. Çünkü bilirsiniz, bazı ülkelerde tek bir sorun asla sadece tek bir sorun değildir. O gördüğünüz rakamlar aslında buzdağının sadece görünen yüzü. Asıl hikaye o suyun altında, birbiriyle bağlantılı o karmaşık ağın içinde saklı. Mesela Rusya'ya bakalım. Avrupa'nın en yüksek intihar oranı, en yüksek hapsetme oranı, en tehlikeli yolları, en yüksek H I V oranı. Bunlar sadece alt alta sıralanmış kötü istatistikler değil, hayır. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı, çok daha büyük sistemik bir baskının farklı yansımaları. Adeta ülkenin yaşadığı o derin stresin dışa vurumu gibi. Bu sistemik mücadeleler her yerde aynı şekilde de görünmüyor. Mesela Moldova'ya baktığımızda karşımıza ne çıkıyor? Derin bir ekonomik sıkıntı, kentlerden köylere göç ve yüksek çocuk işçiliği oranları.
Ukrayna'ya baktığımızda ise tablo daha farklı. Vatandaşların net serveti, doğum oranları ve belki de en acısı, yaşam beklentisi Avrupa'nın en düşük seviyesinde. Bakın şu ifadeye bir odaklanalım. Ukrayna'da bir erkeğin ortalama ömrü sadece altmış yedi yıl. Bu, Pakistan veya Suriye'deki erkeklerle aynı seviyede demek. Sadece bir an durup bu cümlenin ağırlığını hissedelim. Bu bir rakam değil, bu nesillerin, ailelerin, insanların hayatlarını doğrudan etkileyen acı bir gerçek. Peki, şimdi gelin biraz da farklı ülkelerin sosyal dokusundaki o ince çatlaklara, yıpranmalara bakalım. yüzde yirmi üç. Bu rakam size ne ifade ediyor? Bu, Slovakya'daki son Avrupa Parlamentosu seçimlerine katılım oranı. Evet, sadece yüzde yirmi üç. Bu, aslında sivil yaşama karşı ne kadar derin bir ilgisizlik, bir kopuş olduğunu gösteriyor. Ama işte tam burada ilginç bir şey var. Bu siyasi ilgisizlik, insanların güçlü fikirlere sahip olmadığı anlamına gelmiyor. Hatta bazen tam tersi bile geçerli olabiliyor. Bakın, iki bin on beşte bir araştırma yapılıyor. Slovaklara soruyorlar, çocuğunuzun farklı bir kökenden biriyle birlikte olmasına nasıl bakardınız? Ve sonuç ne biliyor musunuz? Avrupa Birliği'ndeki en önyargılı tutum onlardan geliyor. İşte bu, o sivil ilgisizlik ile güçlü sosyal inançlar arasındaki o garip zıtlığı gözler önüne seriyor. Ve bu sosyal gerilimler, inanın çok farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor. İspanya'da bakıyorsunuz, siyasi bölünmeler, ayrılıkçı hareketler, İsveç'e dönüyorsunuz, bu defa kentsel şiddet olayları, Türkiye'de ise bambaşka bir boyutta, kurumsal güvenin sarsılması, basın özgürlüğü gibi konularda kendini gösteriyor. Hepsi aynı madalyonun farklı yüzleri aslında. Ve işte, böylece başladığımız yere, o kusurlu portreye geri dönmüş oluyoruz. Gelin şimdi son bir kez bakalım ve tüm bu gördüğümüz gölgelerin ne anlama geldiğini birlikte düşünelim. Peki bir ülke gerçekten de tek bir istatistikle tanımlanabilir mi? Bu kadar çarpıcı veri gördük evet. Ama asıl soru bu. Bu rakamlar bir ülkenin tüm hikayesini anlatmaya yeter mi? Yoksa sadece anlık bir fotoğraf mı çekerler? Aslında her bir sayı bir hikaye anlatıyor. Gördüğümüz her bir kusur, o ülkenin dokusunu oluşturan ipliklerden sadece biri. Ve o ipliği görmezden gelirsek, portrenin bütününü kaçırmış oluruz. Çünkü unutmayalım, bu rakamlar, bu kusurlar bir ülkeyi tanımlamak için değil. Onlar, o ülkenin insanlığını ortaya koyuyor. Yani yaşayan, nefes alan, sürekli mücadele eden o canlı yapısını bize gösteriyorlar. Peki ya kendi toplumumuza dönüp baksak, onu güçlü yönleriyle değil de en derin zorluklarıyla nasıl yüzleştiğiyle ölçsek, karşımızda nasıl bir resim görürdük? İşte asıl düşünmemiz gereken belki de bu.